Kızım kronik astım hastasıydı. Aşı tedavisi görüyordu fakat tedaviden çok da sonuç almıyorduk. Daha sonrasında ben böyle doğadan ne bulabilirim, nasıl onu tedavi edebilirim araştırmasına girdiğimde bir teyzemizle tanışmıştım. Sağ olsun kendisi bana yardımcı oldu. Bu şuruptan bahsetti. Dedi ki hakikaten iyi gelir, bir dene kızım falan. Denediğimde ciddi sonuçlar aldık. Hakikaten kızım ciddi anlamda nefes almaya başladı, rahatladı. Daha sonrasında işte yakın çevremdekiler merak edip biz de kullanalım, işte sigara kullananlar özellikle ya da nefes problemi yaşayanlar, astım, bronşit, koah gibi. Bunlar da kullandığında baktım ki hakikaten bu şurup bayağı etkili. Sonra işte böyle kazanımı kurup kaynatımlarımı yaptım. Şimdi kış döneminde biz kendimiz ailecek, yakın çevrem, arkadaşlarım, eşim, dostum herkese veriyorum. Onlar da kullanıyorlar. Talep evet var. Yani aslında yoğun bir talep var. İstiyorlar. Fakat çok fazla yetişemiyorum ben. Yani ancak işte bu çevre, kendi etrafım. Ama yoğun bir talep mevcut. Ağustos ayı itibariyle kozalakların oluşumu Ağustos ve Eylül arası en verimli olduğu dönemler. Yani kozalakların reçinesini verdiği dönemler oluyor. Bu süreçte toplayıp kaynatıyoruz. Bu kazanımız yaklaşık 300 litrelik bir kazan. Kaynaya kaynaya bundan 90 litre civarı bir şurup alabiliyorum ben.